Merhaba arkadaşlar, uzun zaman olmuştu kanalımda video paylaşmamıştım. Tekrar video paylaşmaya karar verdim uzun bir aradan sonra. Bugünkü videomuzun konusu yumurtacı ırklar olacak. Bir arkadaşımın kümesindeyim. Sırasıyla hayvanları tanıtacağız. Genellikle Sussex cinsi ve Ligorin cinsi hayvanları var. Hayvanları gerçekten çok güzel. Bu güzel hayvanları sizinle de paylaşmak istiyorum. Hazırsanız hadi başlayalım arkadaşlar. Sizi Kemal abiyle tanıştırmak istiyorum.
Evet.
Evet abi, Kemal abi.
Merhaba arkadaşlar. Ee, Ben ismim Kemal, soy ismim Gök. Ee, Yaklaşık on on bir yıldır e, süs tavuğu, yumurta tavuğu üreticiliği yapıyorum. Ee, Bu sene de elimizde yani Sussex çeşitleri var, Ligorin çeşitleri var. Şimdi e, Ligorinlerden, e, Light Sussex'ten e, başlayalım diyoruz tanıtımına.
Bir görelim.
Evet.
Gayet güzel hayvanlar, gayet iri hayvanlar. Şu şekilde desenleri de. Evet abi, sendeyiz.
Evet.
Biraz Light Sussex'lerden bahset. Ee, bir de şurada bir tavuk gördüm. Gri yakalı, diğerlerinden farklı.
Evet.
Coronation. Biraz ondan bahset istersen.
Evet. Evet. Ee, şimdi Light Sussex'lerimiz e, vücut e, genel tonu e, beyaz renkte oluyor. E, boyun ve kuyruk e, en, e, boyun ense rengi ve kuyruk rengi de siyah oluyor. Diğer şu göstermiş olduğumuz e, senin söylemiş olduğun tavuk da boyun rengi ve e, kuyruk rengi gri. Gri tonda. O da Coronation Sussex, Sussex oluyor. Bunların e, birbirine eşlemesinde bir sıkıntı olmuyor. Yavrularda Coronation veya Light Sussex atıyor. Yani birbirini bozmuyor.
Burada da bresselerimiz var.
Bunlar da bresselerimiz. Yeni kılavuz atanlar var içinde.
Evet.
E, daha önce yumurtlayanlar var. Bunda, bu da Fransız ırkı bir e, tavuk cinsi.
Evet. Bunların da mesela abi.
Bunların özelliği erken yumurtaya giriyor ve erken kesime geliyor.
Evet.
Yumurta verimi de çok güzel.
Bunlar dört buçuk ayda yumurtaya geliyor değil mi abi?
Evet, dört buçuk ayda yumurtaya geliyor.
Evet.
Bende dört ay on üç günlük yine yumurtaya başlayan oldu.
Ee,
Ama bunlar hem et hem yumurtacı, bir de çabuk gelişir yani. Gördüğün gibi etsiz olmaz.
Evet. Yani şeyde yazan, kitapta yazan abi ayak renkleri hani e, mavi diye geçiyor.
Evet.
Siyah mavi tonlarında arkadaşlar.
Evet. Evet. Evet.
Bu şekilde. Bir de bunlarda abi e, gözlerinde sürme oluyor.
Evet.
Bazılarında hani hepsinde olmuyor. Hani gözünde sürme olmayan da hani e, aynı o da biresi ama hani gözlerindeki sürme olması, evet.
Kulak lobları beyaz, e, mavimsi beyaz e, ve e, gözler sürmeli olacak. Ayak, ayak rengi siyah olacak.
Evet. Bunlar tamamen ırk standartlarına uygun, ırk standartlarını karşılayan hayvanlar.
En
Sevdiğim Sussex rengi, varyetesi.
Evet. Yine e, Kaan kardeşimizden almış olduğumuz e, yumurtaların e, yumurtalardan yetiştirdiğimiz civcivler de burada anaç oldular artık.
Evet. Evet arkadaşlar.
Onlar da yavaş yavaş yumurtlamaya başladı.
Aynen arkadaşlar.
Hatta şu tavuğumuz direkt Kaan abimizden geldi. Gayet uysal.
Evet arkadaşlar, bu
Maşallahı da var. Çok güzeller.
bu hayvan e, bir buçuk yaşında ortalama. Diğerleri daha genç, yeni yeni açılıyor.
Evet.
Evet. Bu da Speckled Sussex. Yani ben, benekli, benekli Sussex diye geçiyor.
Evet, Speckled Sussex. Evet.
Diğer Light Sussex'lerin e, farklı bir rengi.
Aynen. Farklı bir varyetesi.
E, özellik olarak şey olarak e, bir tık e, light'lara göre bir tık daha kasaları küçük ama yine iri bir kasa yani normal tavuklara göre.
Evet. Bir de abi
Yumurta verimleri de gayet güzel.
bir de abi şu mesela bu tavuğun yaşı e, bir buçuk yaşında ve beneklerinin beyazları biraz fazla.
Evet. Evet.
E, bu yaşından dolayı bunu da söyleyelim.
Evet.
Mesela diğerlerinin benekleri daha az çünkü yaşları genç.
Evet.
Yani bu hayvanlar yaş aldıkça benekleri artıyor, desenleri değişiyor.
Evet.
Yani bunların en büyük özelliklerinden birisi de bu.
Daha da güzelleşiyor.
Aynen. Özellikle bu hayvanlar çok kaliteli arkadaşlar. Yani ibiklerine bakabilir misiniz? Ee, kesinlikle büyüklükleri on numara. Kesinlikle çok büyük değiller. İdeal. İbik tarak sayıları, görselleri. Yani tam olması gerektiği gibi arkadaşlar.
Bir de mesela bunlarda böyle beneklerin tane tane olması e, özelliği bu. Yani böyle çok alacalı bulacalı birbirine karışmış şekilde speckled'lar var.
Evet. Aynen.
Onlar çok e, tutulmuyor yani şey olarak iyi değil. Özellik olarak iyi değil.
Aynen. Bunlar gerçekten iyi.
Tane tane olması gerekiyor.
Bunlar tam olması gerektiği gibi arkadaşlar.
Özellikle mesela şuradaki bir tavuğumuz var.
Evet. Evet, onun e, beneği bayağı az.
Evet.
Gayet güzel. Bu şekilde. Arkadaşlar bu kümesler bu kadardı. Bu bölüm yani. Burada Light Sussex, Bresse ve Speckled Sussex tavukları vardı.
Bunlar da Buff Sussex'lerimiz. Ee, diğer az önceki, e, daha önceki videomuzda olan e, Light Sussex ve Speckled Sussex'lerin başka bir rengi. Bunlar bunlar Light Sussex'lere benziyor. Boyun siyahlı ve e, bunlar da vücut sarı, boyun siyah. Light Sussex gibi düşünün. Boyun e, vücut sarı, kuyruk siyah ve boyun siyah. Özellik olarak e, e, Light Sussex'lerle yumurta verimi olsun, e, turp olma özelliği var bunlarda. E, o şekilde ayaklar yine beyaz, iri bir ırk.
Evet. Şimdi Ligorinlere geçiyoruz arkadaşlar.
Evet.
Başka bir yumurtacı ırk Ligorinler. Bu kafesimiz
Bunlar da e, Isabel Ligorin.
Isabel. Şu şekilde Isabel Ligorinleri bir gösterelim abi. Bunların rengi çok güzelmiş abi.
Evet. Isabel Ligorin, e, Ligorinlerin içinde benim en çok hoşuma giden e, hayvanlar. Şey olarak, e, huy olarak da çok hareketli ve çok canlı hayvanlar.
Evet. Onu fark ettim.
E, irilik olarak da diğer ligorinlere göre daha iri. E, mesela horozları daha gösterişli, kuyruk yapıları falan daha gösterişli. Şöyle horozumuzu da çekelim.
Evet.
Biraz e, ürkek oluyorlar bunlar. Ama
Zaten gözüküyor abi. Kuyrukları özellikle çok güzelmiş abi.
zaten e, yumurta verimi olarak e, Ligorin'i anlatmaya gerek yok. E, gayet güzel e, yumurta verimi var.
Aynen.
Evet.
Burada da yine bir Ligorin ırkı.
Evet. Bu da Buff Ligorin'imiz. Sarı.
Sarı ve turuncu renkleri tonunda.
Evet.
Buna deve tüyü rengi diyorlar abi yabancılar. Şu şekilde Buff Ligorinler.
Görseli güzel oluyor bunların da.
Evet.
Renk tonu çok e, altın sarısı gibi böyle çok hoş bir e, renk tonu var.
Parlıyorlar zaten. Evet, yine bir yumurta geldi abi.
Gelmedi. O sahte yumurtamız da e, bizden ürkünce biraz yuvadan kalktı ama yumurtlayacak.
Ah, ön sahte yumurta mı? <laughs> Aynen. Bunlar bunlar zaten yeni başlıyor abi.
Evet.
Zaten e, Ligorinlerin en popüler, en pahalı, en gösterişli, güzel renkleri Isabel ve Buff.
Evet.
E, en fazla hani bunlar rağbet görüyor. Yani yumurtacı ırk olmasının yanında bunlar aynı zamanda süs tavuğu olarak da geçiyor.
Evet.
Şu şekilde gerçekten renkleri çok güzel. Rengi biraz daha uysal, insanla arası iyi, cana yakın hayvanlar oluyor. Yani bu benim kendi gözlemlerim. Şu şekilde Buff Ligorinlerimiz arkadaşlar. Bu son kafesimizde arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.